biraz içtim Affedersin anne Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı Etimi kemirmek isteyen iki otomis yavşak Oh, her derde inat kafam kıyak kafam kaynak Ka ayna kaynak Bazen böyle olur Koca dünyanın içinde sıkışıp kaldım Söyle moruk ne kadar sen neden bu sersemlik Sanarsın kötülükler açık bir servis Tabağıma doldurmuşum teker teker her terdi Sırtıma yükü alır anlımda serlerdim Piyancı son zamanlarda neden bu temperli İnan uzun zaman oldu bir cevap arıyordum Fark ettim ki sorunlarda her an kaçar oldum Ve sonuçları düşünmeden hedef alıyordum 12'yi vurmuş olsam bile düştü anılıyordum O yüzden bugün biraz içti Affedersin anne ama sakın korkma kaybetmedim kendimi Belki de bugün yeterince sarf etmedim kendimi Bahsetmedim her şeyi çünkü azmetmedim gerçeği Gerçeği Yine de bozmadım ben hadisi Müzikle geçirmek isterim her salisi içinden geliyorsa sohbet edip sabaha kadar gel gelik Dünya bir hapis değil Hapis değil Bugün biraz içti Affedersin anne Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşar oh, Her derde inat değil kafam kıya kafam kaynak Ka -a Kaynak kaynar oh, oh, oh. Aç çıkardım doyar beni besler her bir hayal Moruk İzmir'de boyoz yerim Ankara'da ayaz Böyle geçer hayat İnişler ve çıkışlar sakatlarda yüksek tut olma sakın kalk kat Yürüyenler devenin tersinden koşyan Çocuklardan san sakın hiçbir şeyden korkma Yorulmak eğlendirir eğlenmek yormaz Özgürlük eylemlerindir engeller çoksa Yaparsın çok temizlik bu dünya boş bir pislik Yine de delirmemelisin bu yüzden kalca optimistik Kalmak için bulundurdu bol içimli Katmak için tüm üstünden büyük şehrin zombiliğini Sokaklar leş piç havayı çek piç Gölgen bile tehlikeyse olmalısın red kit bir kahramandır senli her emekçi Alın teri zor gelene kolay pes Bugün biraz içtim Affedersin anne Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak Oh, her derde inat iyi. kafam kıyak kafam kaynar Ka-a-ayna Cebimdeki para gibi bozuk Bugün de kafam günlerden pazar Şu gündeme bak dört taraf yalan Günde kalan gelecekte zarar Sanırım karanlığı yenecektir zaman Kafana bereni tak Hedefe bak yolunda yürü devam Sokakta kederi tat hayatı yaşa Konuşmayan dolup taşar oh. Çeneni kapa çünkü konu değil kaşar Çakmağın varsa uzat Yakayım yarım kalan sigaramı zaten dört tarafım duman Sıkıldım kurallardan yazı ya da tura Suratı asık herkes olmuş katil ya da buna Hayat adil değil bilirsin hadiseyi sen Çocuk yaşta yaşa yalnızlığı sonra harbiden Ağır geliyor insana bunlar ama çare yok Nefes alıp vermek için insana ama çarı Bugün biraz içtim Affedersin anne Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak the kafam thing kafam fam ka fam kainak Wo Bugün biraz içtim Affedersin anne Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak Oh Her derde inatik kafam kıyak kafam kaynak Ka a aynar.